Dünyanın en önemli maddelerinden biri ve bunun %70'i Türkiye'de. Adı bor. Belki duydun daha önce, belki duydun da ne işe yaradığını bilmiyorsun. Gel anlatayım hocam. Bor hayatımızın birçok yerinde karşımıza çıkıyor aslında. Camdan seramiğe, roket sanayinden nükleer enerjiye, savunma sanayinden temizlik sektörüne kadar birçok yerde bizi karşılıyor aslında. Mesela örnek vermek gerekirse yüksek ısılı fırınlar, güçlü zırhlar ve çelik yelekler. Bunların hepsi bor sayesinde mümkün. Ama asıl konu şu. Bu maddenin %70'i Türkiye topraklarında ve gelecek teknolojide de büyük bir söz sahibi olacağımız kesin. Kısacası teknolojinin sessiz gücü Türkiye topraklarında. Görüşmek üzere hocam.
Mum yanar sofrası.